Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Hı. Kameramı ayarladım. Şimdi şöyle. Arkadaşlar şimdi alışverişten geldik. Şöyle ciğer aldım. Şimdi dana ciğeri. Bunu söyleyeyim, belki o videomu izlemediniz. Kilosu dört doksan dokuz, ben yuvarlak söyleyeyim. Kilosu beş euro. bir buçuk kilo bir yedi yüz gram geldi. Hatta sekiz euro vermişim bu paketine. iki paket aldım. Buna da sekiz euro vermişim. iki paket aldım. Birini şimdi pişireceğim. Allah izin verirse beraber pişireceğiz. Bunu da buzluğa koyacağım ama doğrayacağım. Kendi yiyeceğimiz şekil. Doğrayıp öyle buzluğa atmak istiyorum. Hazır olsun diye. Dana ciğeri arkadaşlar. Bu arada şöyle şu süzgecin içine atayım. Daha rahat alırım. Şimdi nasıl doğrasam? Küp küp mü doğrasam? Yoksa şöyle büyük dilimler parça halinde mi yapsam bilemedim. Şu elimi bir çalkalayayım. Esasında şu bıçakla denemek istiyorum ya. Yok. Ağzı tırtırlı olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel kesmiyor. Ben esasında böyle dilim dilim pişirmek istiyorum ama bizim evdekiler de böyle kuşbaşı küçük küçük minik minik istiyor. Bakalım bir şeyler yapacağım artık. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Elhamdülillah.
Gözüküyor mu? Şunları şöyle alayım. Büyük parçama gitti. Şöyle elimden geldiği kadar Arnavut ciğeri gibi gibi değil, Arnavut ciğeri yani. Şöyle minik minik doğramaya özen göstereceğim. Biraz vaktimi alacak ama yapacak bir şey yok. Emeksiz aş olmuyor <laughs> maalesef. Bugün hava da çok güzel. Dışarısı günlük güneşlik. Çoluk çocuğunu alan parklara gidiyor maşallah. Bir de maske yasağı burada kalktı arkadaşlar Almanya'da. E, hatta maskeli gezenlere de seksen euro ceza yazıyorlarmış. Öyle duydum. Anam maske taksak dert, takmasak bin dert. Şaştık kaldık. Öyle yani. Zaten maskenin içinde pek rahat da değildik arkadaşlar. Şahsen ben öyleydim. Normal bu maskesiz halde zor nefes alıyorum. Çok şükür yani iyiyim de. Yani maskeyi taktığım zaman daha bir zor oluyordu nefes alıp verme. Ama bilmiyorum. Şimdi maske yasağı kalktı ve şimdi cezalar geldi. Eğer ki maskeyle görürlerse. Yeni yeni kanunlar çıkıyor. Bugün kızımla dışarı gittik. Onunla biraz gezdik, alışveriş yaptık. Bu videodan önce bir video kapattım. Şimdi hemen üzerimi değiştim arkadaşlar. Dedim bunu bu videoda paylaşayım ciğeri. Çünkü bir videoyu koyduğum zaman çok uzun oluyor ve sizler de sıkılıyorsunuz. Ve atlatarak izliyorsunuz arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı unutmayalım. Destek olursanız çok sevinirim. Abone değilseniz abone de bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.
Ben bir video paylaşmıştım arkadaşlar sizinle, hani kardeşinden miras kaldığı bir takipçim, bir ablam Instagram'dan bana ulaştı diye. Bana o videoma hala yorum geliyor. İşte o abla için çok üzüldüm. Ee, vermeseydi hakkını. Gidip bir e, kuruma, kimsesizler yurduna veya e, huzur evine vesaire öyle yerlere yardım, Kızılay'a yardım edebilirdi vesaire. E, hiç değilse hani o rahmetli olan annesi babası adına hayır etmiş olurdu. E, ben olsam vermezdim diye birçok yorumlar ve cevaplar geldi Instagram'dan ve YouTube sayfama arkadaşlar. Evet, haklısınız, bence de öyle. Ama insanoğlu işte bir an kendi eşim, dostum, akrabam diyorsun, kardeşim, ablam diyorsun ve her şeyi alasıya kadar aldıktan sonra da hepsi unutuluyor arkadaşlar. Bu ablam da öyle yani. Zaten bir Almancı damgası vurulmuş. Ondan sonrası zaten o kelimeyi duyduktan sonra insanlar insanlardan soğuyor. Öyle yani. Nefret ediyor resmen. Halbuki bir annenin, bir babanın e, evladıyız, çocuklarıyız. Kanımız, canımız bir. Ama işte dünya hali. O abla da pişman ama son pişmanlık fayda etmiyor.
Selamünaleyküm.
Ah, aleykümselam.
Allah.
Gel. İbo da işten geldi arkadaşlar. Çok şükür bitirdin İbo işi.
Şükür. Hafta sonu hak ettik.
<laughs> Aynen, doğru dedin.
Dur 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 dur.
Neye durayım?
Yes.
Hayırdır?
Hayırdır ya?
Sevinçli bir haber mi aldın?
Nine. Ömer'in ehliyeti gelmiş.
Ay.
Haberi yok.
Ay canım benim, gözü aydın. Hadi bakalım.
Sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
O ciğer mi aldın?
Hmm.
Sen ciğerini yerim ben onun yaptığını. <laughs>
<laughs>
Muhammed'in selamı var.
Aleykümselam. Ömer'im ehliyeti esasında vardı arkadaşlar ama on sekiz yeni oldu. Bir sene önce aldı. Burada on sekizini yaş, on sekiz yaşını doldurmadan ehliyet verilmiyor. Ömer de bir sene önce aldı ehliyetini.
Dur atayım ona da sevinsin.
Ee, şimdi heyecan yapacak, atmayın bu eve gelirken çocuk işte.
Ne iş o gitmiştir bile.
Ee, arkadaşlar şimdi on sekiz yaşını doldurdu çok şükür. Rabbim hayırlı ömürler, hayırlı yaşlar nasip etsin inşallah. Şimdi ehliyeti geldi. Bir sene boyunca babayla sürmüştü. Ara ara size hep videolarda alıyordum onları, anlatıyordum size, bahsediyordum. Şimdi ehliyeti gelmiş şükür. Kızın arabasında da bir kırmızı sinyal yanıp sönüyor İbo hep.
Nerede? Allah Allah.
Hmm.
Bakarım biraz sonra.
Ön takoda.
Bakayım.
Ona bir sor sen, içeride uyuyor, gece gececi ya.
Tamam, arabasının anahtarı var.
Hı, köşeye park etti. Bak bakalım bir. Ara, İlknur'un arabası yeni arkadaşlar. Yeni aldı, değiştirdi. Diğer videoda anlattım ben size. Durmadan şey yapıyor. Kırmızı alarm veriyor. Ona bir baksın. Ee, baba tamirci. İki kardeşi de tamirci. Anlayabildiklerini yapıyorlar. Yoksa tamirciye gönderiyoruz. Böyle yani İbo da erken gelmişken bir baksın da niye o alarmı veriyor. Çünkü kız gece işe gidecek. Allah korusun, ne olur ne olmaz. Gece dokuzda mı öyle bir şey iş alacağım demişti. sekizde. sekizde işe gitmesi lazım akşam. Sabah yediye kadar yoğun bakımda. Allah yardımcıları olsun. Neyse arkadaşlar, ben şunu doğrayayım. Bunu pişirirken geleyim karşınıza. Sizler için de güzel bir tarif olsun inşallah. Sizler de videoma beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Destek amaçlı istiyorum.
Evet arkadaşlar, şeyi Arnavut ciğerini güzelce doğradım. Güzel bir şekilde doğradım. Şimdi tavamı ben ocağa koydum. Şöyle ocağımı yakayım. Açık un baktım ama açık unum da yokmuş. Siz tam göremiyorsunuz. Aynen. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ciğere tuz dökeyim. Tuz dökmedim bak, unuttum. Şöyle azıcık dökeyim, çok tuzlu olmasın. Hmm, biraz kır... yok ya, baharatlasam mı? Biraz karabiber koyacağım. Ciğer burada lavaboda arkadaşlar. Dışına sadece un koyacağım. Hı. Şimdi şöyle süzgecimi de ayarlayayım. Esasında ciğer burada lavaboda. Hani kanı akarsa içine aksın dedim. Azıcık tuz attım. Bir de şey yaptım. Hepsini koymadım arkadaşlar. Yarısını videoda anlattım. Bir buçuk, bir buçuk, iki, üç kilo almışım demek. Üç kilo almıştım. Birer buçuk kilo. Bir buçuk kilo burada var. İşte el göz kararımla yaptım. Tam net bir şey yok. E, ikiye böldüm. Bir, bir parçasını buzluğa attım. Rabbim izin verirse Ramazan'da yaparız. Önümüz Ramazan. Rabbim bizi Ramazanlara da uğraştırsın inşallah. iki bin yirmi üç yılı.
Bir taneyi bütün bırakmışım bakın. Ben de ciğeri böyle küçük değil ama bütün pişirmeyi çok seviyorum. Yemeği çok seviyorum. Mesela şu şekilde bakın. Bu böyle kalmış. Tüm kalmış. O da demek ki benim şansıma mı desem, <laughs> kalbimin güzelliğine mi desem bilemedim. Çünkü ben böyle küçük ciğer pek tercih etmiyorum. Böyle dilim dilim seviyorum. Üzerine yine soğan sosu olacak. Ama bir tane de gitmiş. O da benim şansım şurada. Biraz daha atayım. İki kere de pişireceğim sanırsam. Aynen. Bir kere de böyle. Bunu ben şimdi böyle unluyorum. Sonra elimle iyice unlarını çırpacağım. Tavada yoksa yağ yanar. Yağda yanar daha doğrusu. İbo daha gelmedi. Bunun yanına ne yapayım dedim. Hiçbir şey istemedi. Belki pilav olabilir dedi. Çünkü bunun soğan sosu çok güzel oluyor arkadaşlar. Soğan sosu yapacağız beraber inşallah. Hı, şöyle sizi alayım. Bir tane deneyelim mi? Oo, güzel kızdı. Bakın. Yağım güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar soğanlarımı temizledim. Esasında soğan birkaç tane daha olması lazımdı ama soğanlar, soğanım yokmuş. Sonunu ben de yapıyorum. Bugün gidebilirsem alışverişe gideceğim. İri iri doğruyoruz soğanları ki bu sosu şeyin üzerine, ciğerin üzerine koyacağız. Böyle kaplaması, sarması lazım. Bunun özelliği de o. Bir tane de kırmızı soğan yapayım dedim. Az geldi soğan gözüme. Bir tane de sivri acı biber şu şilden koyacağım. Charleston sivri biber de oluyor. <laughs> Maalesef o da yok. Alışverişe gitmem lazım. Malum hafta sonu geliyor. Diğer ciğeri de koydum. Onu da bir tava yaptım. O da kendi halinde oluyor. İkide bir karıştırmıyorum arkadaşlar ben. Ben yemek karıştırmayı hiç sevmiyorum. Yemeği hiç karıştırmayacaksınız. Karıştıranları da sevmiyorum. Böyle bazı televizyonda falan izlediğim zaman böyle durmadan gelip gidip karıştırıyorlar ya. Ay o zaman öyle şey oluyorum ki diyorum ki Allah'ım ya Rabbim niye böyle karıştırıyorlar? Yemeği resmen şey böyle bulamaç gibi bir şey yapıyorlar. Böyle yaramaz hale geliyor. Yiyecekler dağılıyor, birbirine giriyor. Ben öyle fazla karıştırmıyorum. Bu ciğeri şunu iki kere karıştırdım. Diğerini daha karıştırmadım. Daha unlar gözüküyor üzerinde. İyice suyunu çeksin. Öyle daha güzel tane tane oluyor. Bu biber de çok acı ya, böyle küçük doğramaya özen gösteriyorum ama bakalım. Biraz da maydanoz. Bir de domates koyacağım içerisine. Bakayım kutu domatesim var mı?
Aber ich hasse es, wenn so viel.
Arkadaşlar patlıcan salatasına sarımsak koyacaktım ama koymayacağım. Çünkü İlknur işe gidiyor. Bilemedim. Bir kalksın uykudan. Ona sorayım. Öyle koyayım. Evet arkadaşlar, benim menüm bugünlük bu kadardı. Tarifim böyleydi. Yanına siz ek bir şeyler yapabilirsiniz ne istiyorsanız. Ben şöyle patlıcan salatası yaptım. Bir de yoğurt çıkaracağım ya da ayran yaparım, bilemiyorum. Böyle en son tavaya bunun hepsini döküyoruz ve harmanlıyoruz. Hı, tamam. Sosu birbirine geçti. Evet, İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Kanalımıza destek amaçlı yorum bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.